Ya selamun aleyküm Selami kardeş.
Aleykümselam.
Ya Selami kardeş, her yerde seni arıyorum. Sen burada mıydın?
Kardeşim ben hep buradayım. Sen nerede aradın ki beni?
Gönül Dağı'nın tepesinde. Bakındım oralara. Olsan olsan oradasındır dedim ama iyi geldi. Yürüyüş yapmış oldum ben.
Kardeşim deli mi dürtüyor la seni? He? Tepeye çıkıp ne öreceğim? Yerim belli, yurdum belli. Ya kendim çıkmak istedim demiyorum, beni karıştırıyorum bak. Başına herhangi bir şey gelirse benden değil söyleyeyim. Adeta olayların içine çekildim dercesine.
Selami kardeşim, bu ayki ev kiram. Üzerine koydum, denkleştirdim ama kalanını helal et.
Yok olmaz kardeşim. Ben kira mira istemiyorum demedim mi? Ya sen benim amcaoğlum sayılırsın, amcaoğlum. Ağabeyin de dedi kirayı vereyim diye ama kabul etmedim. Ben sevap haneme işlensin istiyorum ya. Biz salın artık la.
Bir dakika, bir dakika. Abim mi, o ne alaka?
Şey yani öyle demişken ağabeyin ayarladıydı zaten evi. Üstüne kirayı da vereyim dedi. Ama yani ben...
Nasıl ya? Bu evde mi abim ayarladı? O mu dedi Behçet kalsın diye?
Ya dedi. Diyecek tabii ağabeyin o senin la. Yeter kardeşim bırakın küslüğü onca sene geçmiş. Ya siz aynı kanı taşıyorsunuz. Aynı kanı. Birbirinizden başka kiminiz var la sizin? Yapmayın etmeyin gözünüzü seveyim yeter la.
Eyvallah Selami kardeş. Sen yapacağını yaptın, Allah razı olsun. Ama ben ev falan istemiyorum vallahi. Ben ağılda kalırım. Zaten kıvrılacak bir yerim olsun. Üstüme yağmur değmesin yeter.
Ya
Kötü kalpli birinden iyilik geleceğine ayazda kalırım daha iyi. Sen sağ ol.
kardeşim bir konuşsaydık la.
Bana bak. Sağ mı kaldı benim nerede yatıp kalktı? Bakıcı mı tuttun kendini?
Behçet, kardeşim sen yanlış anladın beni, o niyetle değil. Bak bunun kışı var, soğuğu var, hastalanma diye yani.
Vay, gözlerim yaşardı. Herkesi kandırmışsın. Bir şekilde ikna etmişsin değiştiğine. Ama benim gözümde geçmişinle geleceğinle aynısın sen. Duydun mu beni? Zifiri karanlıksın. Ne yaparsan yap gömleğini değiştiremezsin.
Biliyorum kardeşim, biliyorum geçmişimi değiştiremiyorum ben. Ne yapsam karşıma çıkıyor. En fazla da sevdiklerimi, kardeşlerimi üzdüm biliyorum. Bu acı da bana bir ömür yeter. Ama bak ben bundan sonra sizler için iyilik yapmaya çalışıyorum. Ne olur bu fırsatı bana ver ha.
Senden gelecek iyilik bana zulüm olur. İlla büyüklük mü etmek istiyorum? Al sana fırsat. Benden uzak dur. Behçet diye bir kardeşin yok senin. Benim de Hamdi diye bir abim yok. Benden uzak dur.